Mert hemen Caner'e bıraktı. O tekrardan Ali Ölmez önünde. Kaleye doğru direkt bir şut. Kaleciden güzel bir kurtarış. Korner. Caner Güney. Caner kaleye doğru güzel bir şut out. Yakın direğe doğru kullanıldı. Orada kimse dokunamıyor topa. Kalecinin eline kaldı top. Orada Engin güzel sıyrıldı Engin. Ali Ölmez solunda. Ali Ölmez'e bıraktı. Ali Ölmez kaleye harika bir gol geliyor. Şimdi kaleye doğru bir şut geliyor ve topu pası verdi Ali Ölmez. İçeri doğru çevirmek istedi. İstediği pas atamıyor. Tekrar kaleye bir şut. Kale kurtardı. İkinci pozisyon yine kale çıkarmaya başarıyor. Korner tercih ediyor Hasan. Orada Sadık buluş topla. Sadık İbrahim tekrar çevirdi. Harika bir gol daha geliyor Engin. Tekrar çevirdi Engin. Engin kaleye doğru güzel uzandı. Hemen döndü Ali Ölmez. Tekrar devraldı topu ortada Engin'le buluşunu başardı. Engin güzel döndü ama devam getiremedi. Sadık kaleye doğru denedi. Kale çıkartıyor topu taç. Engin. Ali güzel çevir topu kaleye doğru bir şut. Harika bir gol geliyor. İnanılmaz bir şut. Güzel bir orta geldi içeri doğru orada. Ali Ölmez. Ali Ölmez kaleye doğru denedi. Kaleci kurtarmaya başarıyor topu. Güzel bir fake attı. Sola doğru çevirdi. Pasını da verdi içeri. Harika bir şut. Out. Kaleci uzun oynadı. Ali Ölmez. Ali Ölmez açmak istedi. Korner. İbocan hemen terse bıraktı. Kaleye doğru inanılmaz bir şut. Korner. Mert'in koşusu devam ediyor. Ali güzel bir orta açtı. Diğer tarafa doğru Engin içeri doğru çevirdi. Harika bir vuruş geliyor Mert. İbocan hızlı uzaklaştırdı. Orçun harika kontrol. Sağ taraftan açısını yakaladı. Kaleye doğru bir şut, harika bir gol geliyor. Türknet. Tekrardan çevirdi. Ali güzel sıyrıldı. Ali kaleye doğru Mertcan. Engin harika bir pas çevir. Sadık tekrardan Hasan'ın kaldı. Hasan kaleye vuruyor. Bucamar. Ömer. Kaleye doğru bir şut. Güzel sıyrıldı Hasan. Hasan ortada topu Ali ile buluşturdu Ali. Tekrar Ali Ölmez. Harika bir gol daha geliyor Bucamar'dan. Orçun Hasan araya girmeye başarıyor Hasan. Tekrardan Burak'a doğru bıraktı Burak. Burak kaleye doğru yerden bir şut, direkten top dışarı çıkıyor, out.